Bir kelime-i tevhid vardır, bir de kelime-i şehadet vardır. Kelime-i tevhid Allah'ı birleme, Allah'ın bir olduğunu ifade etme kelimesidir. Ve bu La ilahe illallah Muhammedur Resulullah şeklinde söylenir. Manası şudur. La ilahe, hiçbir ilah yoktur. İllallah, ancak ve ancak Allah vardır. Muhammedün, Muhammed aleyhisselam Resulullahi, Allah'ın Resulüdür, Allah'ın elçisidir. Allah'tan neyi getirdiyse Allah adına getirmiştir, başımın gözümün üstünde demektir. Yani bizler La ilahe illallah dediğimiz zaman şunu demiş oluyoruz. Allah'tan başka hiçbir ilah kabul etmiyorum. Allah'tan başka hiçbir otorite kabul etmiyorum. Kainatın sahibinin, ilahının Allah olduğunu kabul ediyorum. Kainatta ne varsa hepsi Allah'ındır. Ben de Allah'ınım. Allah bana ne emrettiyse başımın üstündedir. Bu kainat Allah'ın olduğuna göre kainatta Allah ne dediyse o olmalıdır. Onun emrinin önüne hiçbir emri ben geçiremem demektir. Biz kelime-i tevhidle beraber bunu haykırmış ve bunu söylemiş oluyoruz değerli kardeşlerim. Kelime-i tevhid o kadar önemli bir kelimedir ki kafir bir adam gönlünden, kalbinden inanarak bunu söylediği anda bütün günahlarını siliyor. Ya Müslüman adam bunu söylerse ne kadar derece kazanır değil mi? Onun için la ilahe illallah zikrini çok söylemek lazım. Allah'ımızın büyüklüğünü, otorite sahibi olduğunu, o ne derse onun olacağını kendimize hatırlatıp bunu zikir olarak çokça söylemenin gayreti içerisinde olalım ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem efzalü zikri la ilahe illallah. Zikrin en faziletlisi la ilahe illallah'tır buyurmuştur. Telaffuz hatalarına gelince değerli kardeşlerim, la derken uzatmak gerekir. Birincisi bu. La diye uzatacağız. İlahe illallah değil illallah, orayı da uzatacağız. Muhammedun Resulullah şeklinde söylenebilir ama en doğrusu Muhammedur Resulullah şeklinde söylenmesidir. Burada yapılan en büyük hata Muhammeden Resulullah denmesidir. Bu kesinlikle yanlıştır. Bütün Arapça kurallarına aykırıdır. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah veya Muhammedun Resulullah da olabilir ama tecvid kuralı gereği Muhammedur Resulullah demek daha güzelidir. Muhammeden Resulullah demek kesinlikle hatadır ve yanlıştır. Kelime-i şehadete gelince, kelime-i şehadette Allah'ın bir olduğunu, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulü ve kulu olduğuna tanıklık etme ve bunu her yerde söylemektir. Eşhedü, ben şahitlik ederim, tanıklık ederim ki en la ilahe illallah, Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Ve eşhedü, yine ben şahitlik ve tanıklık ederim ki enne Muhammeden, muhakkak ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem abdühü ve rasuluhu, Allah'ın kuludur ve Resulüdür. Değerli kardeşlerim, kelime-i şehadeti söylerken de eşhedü deniyor. Eşşe, yani sanki iki tane şe var gibi, bu yanlıştır. Eşhedü, eşhedü, yani arayı ayırıyorum ki iyice anlaşılsın. Eşhedü en la değil ella şeklinde söylenmelidir. Ezan okunurken dikkat edin. Eşhedü ella diye okunur zaten. Eşhedü en la değil ella ilahe illallah. O la'yı uzatıyoruz. İllallah, orayı da uzatıyoruz. Az önce kelime-i tevhidde söyledim. Ve eşhedü ve eşhedü değil ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu şeklinde de kelime-i şehadetin söylenmesi gerekiyor.